Selamlar. Solo oynayacağınız şeref zorluk seviyesinde sizi götürecek, sona kadar götürecek bir build ile karşınızdayım. Bugün sağlam bir keşiş oluşturacağız. Bu build için farklı kaynaklardan, kendi deneyimimden ve ChatGPT'den yararlandım. İnşallah ChatGPT beni kandırmaz. Build ile ilgili ama abla öyle değil dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim. Bu arada hep dediğim gibi oluşturulan build'in tek başına bir anlamı yok. Söz konusu karakteri özelliklerine göre oynatmanız çok çok daha önemli. Bunun da kanıtı var. Kanıtım var bununla ilgili. Eğer izlemediyseniz her seviyede rastgele bir sınıf seçtiğim solo ve şeref zorluk derecesinde olan seriyi izleyebilirsiniz. Bu da en büyük kanıtı bu beyanımın. Bu seri ben dahil hepimize gösterdi ki bu oyunu öyle de olsa böyle de olsa bitirebilirsiniz. Öncelikle keşiş sınıfı hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Savunma ve saldırı için çeviklik kullanırlar. Zırh giymediklerinde bilgilik bonusu zırh sınıfına eklenir. Büyü değil ki enerjisi kullanırlar. Ki enerjisi de burada ekranda gördüğünüz el ikonuyla gösterilir ve kısa dinlenmede yenilenir. Seviyeniz arttıkça da sahip olduğunuz kısa dinlenme başına kullanılabilir olan ki puanlarında sayısı giderek artar. Zırh giymezler ve giyerlerse birçok özellikleri devre dışı kalabilir. Hafif silahlar ve çıplak elle dövüşürler. Silahsız yaptıkları bu saldırılar da verdikleri hasar da seviye arttıkça artar. Yumruklarıyla 1d4 yani dörtlük bir zar artı çeviklik kabiliyet etken puanı neyse ekstradan gelen bu şekilde bir hesaplamayla hasar verirler ve silahsız saldırı yaptıktan sonra bonus aksiyonlarıyla da ki puanı kullanmadan ayrıca bir saldırı yapabilirler. Yani ki puanınız bittiğinde de her şey bitmiyor karakteriniz için. Zırh giymediğimiz zaman hızımız artar. Seviye ilerledikçe bu bonus da artıyor. Bize fırlatılan okları yakalayabilmek gibi bir özelliğimiz var. Bununla da bize yansıyan hasarı azaltabiliriz. Hatta ki puanı kullanarak bunu bize gönderen kişiye geri postalayabiliriz. Düşme hasarını irfan bonusumuzla azaltabiliriz. 5. seviyede ekstra atağımız geliyor. Alan etkili saldırılardan mesela alev topundan zarar almadan tamamen bu büyüden de kurtulabiliriz. Biz açık el alt sınıfıyla ilerleyeceğiz. Bu en klasik dövüş alt sınıfı aslında. Düşmanları sarsma, düşürme ve itme gibi özelliklerimiz var. Çeviklik ve irfan ana kabiliyet puanlarımız. Bu kabiliyet puanlarının da yeni eklediğiniz sınıfla uyumuna da mutlaka dikkat edin. Bu build için kendi özel karakterinizle Kara Dürtü yani Dark Urge'le, Astarion'la veya bu build için benim favori seçimim olan ki çok bariz herhalde bu build'le ilgili biraz bilgisi olan herkes için favori seçim olan Karlach ile ilerleyebilirsiniz ki Karlach'la ilerliyoruz biz burada. Karlach'ı seçme sebebim de Act 1'den itibaren silahsız saldırılarına iki kere dörtlük bir zarı ekleyen hasar olarak ruh sikkelerini tüketebiliyor olması. Oyun içerisinde 20 tane ruh sikkesi var. Eğer benim gibi uzun dinlenme yapmadan semavi erteleme iksiriyle kısa dinlenmeler yapıp uzun dinlenmeye kadar geçerli olan bufflarınızı korumaya niyetliseniz sanıyorum 6-7 tane ruh sikkesi oyunu bitirmenize yardımcı olur. Oyunun başında Karlach'ı oynayacağınız karakter olarak seçtiğinizde maalesef sınıfını değiştiremiyorsunuz. Sınıf değişikliği için Çürüyük'ün kampımıza gelmesi Lazım ki bu da 3. seviyemize yaklaşık olarak denk geliyor. Bu arada 7. seviyeye geldiğimizde karakterimizi yeniden dizayn edeceğiz. Şimdi hemen nasıl başladığımıza bir bakalım. Çürük kampımıza geldi ve onunla konuşarak sınıfımızı değiştirmek isteyelim. Başlangıcımızı keşişle yapıyoruz. Her gün tepe devi iksiri veya bulut devi iksiri içeceğimiz için kuvvetimizi 8 yapıyoruz. Tepe devi iksiri kuvveti uzun dinlenme yapana kadar 21'e, bulut devi ise 27'ye çıkarıyor. Tepe devini oyunun başından itibaren elde edebiliyorsunuz. Act 1'de kesin olarak bulacağınız ve sürekli uğramanız gereken yer Etel teyzemiz. Her envanter yenilenmesinde 3 tane tepe devi iksiri oluyor. Çürüyükle konuşup sınıfımızı yenilemek istediğimizde her seviye yenilemede mutlaka bu iksirleri Etel'den alın. Eğer yeterli altınız yoksa bir sırt çantası alıp her envanter yenilemede tepe devi iksirlerini bu çantanın içine atın. Böylece envanter yenilendiğinde önceden stoğunda olan iksirlerin de kalmasını sağlayabilirsiniz. Bulut devi iksirinin veya bu iksiri yapmanıza olanak sağlayacak bulut devi parmağı için 9. seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Daha doğrusu satıcılarda bunları bulmanız için. Çok nadir bir iksir bu. Bazen sandıklardan da çıkabiliyor. Ancak dediğim gibi envanter yenileme numarasını yaparsanız o kadar da nadir bir hali kalmıyor artık. Çevikliğimizi 16, dayanıklılığımızı 17, zekaya <laughs> gerek yok 8, İrfan'ı 14 ve diyaloglarda zar atışlarımıza -1 gelmemesi için karizmaya da 10 veriyoruz. Yeteneklerde de 2 puanımı akrobasi ve gizliliğe atıyorum. Bu karakter düşmanların ortasına atlayacak genelde ama istediği yere fark edilmeden gidebilmesi için gizlilik her zaman iyi bir seçenek. Bir de gizlilik ve düşmanı gafil avlamak arasında doğrudan bir bağlantı var. Eğer düşmana fark ettirmeden savaşı başlatırsak onları gafil avlamış oluruz. Böylece düşmanların ilk turlarında boş geçmelerini sağlarız. Bu arada bazı boss fight'larda bossların uyanık feat'i oluyor. Onlar gafil avlanamıyor. Mesela Inquisitor gibi, Allah onu kahretmesin. İkinci seviyeye geldiğimizde yeni ki puanımız ekleniyor. Sabırlı savunma ki bize karşı atılan tüm saldırı zarları dezavantajlı oluyor bu durumda. Rüzgar adımı depar, hareket hızımızı iki katına çıkarıyor. Sıçramak artık bir bonus aksiyon harcatmıyor. Rüzgar adımı serbest kalma. Bunda da artık sıçramak bir bonus aksiyon harcatmıyor bize. Bunların üçü için de ki puanını kullanıyoruz. Keşiş oynadığım sürece bu üçünü yani çok o kadar az kullandım ki ama çok kullanmak lazım bence. Faydası olur. Üçüncü seviyede alt sınıfı seçiyoruz. Burada açık el ekolüyle gidiyoruz. Her ne kadar Ayyaş Usta'nın ekolü çok eğlenceli olsa da oynaması, animasyonları çok eğlenceli ama kesinlikle hala açık el ekolü daha iyi. Burada 3 tane yeni bonus aksiyon ekleniyor ki ki puanları kullanıyor bunlar. Birincisi devir. Düşmanları düşürüyoruz. İkincisi tökezlet. Burada düşmanları sarsıyoruz ve reaksiyon almasını engelliyoruz. Özellikle bunu gerçekleştirirsek legendary aksiyonları olan düşmanlarda çok etkili olur bu bonus aksiyon. Sonuncusu da itmek. Bu da yani birileri artık bir uçurumun yanında durma tercihini yapmışsa biz de onu bir zahmet itelim aşağıya ve ondan kurtulalım. Dördüncü seviyede ilk marifetimizi alıyoruz. Burada elbette meyhane kavgacısını alıyoruz. Meyhane kavgacısında silahsız bir saldırı yaptığımızda veya bir şey fırlattığımızda veya doğaçlama bir silah kullandığımızda kuvvet etkenini hasarı ve saldırı zarına iki kez ekliyoruz. Burada dayanıklılığı da bir arttırıyoruz. Böylece dayanıklılığımız da 18'e çıkmış oluyor. Beşinci seviyede harika ekstra Saldırımız geliyor. Aksiyonumuz içerisinde ekstra bir saldırı demek bu. Sersemletici darbe yine muazzam bir aksiyon. Burada da özellikle güçlü ve sırası geldiğinde herhangi bir şey yapamamasını istediğim düşmanlara bunu yapıyorum. Sersemletici darbeyi. Sersemletici darbeyi de silaha bağlı bir aksiyon olduğu için ve silah taşımayacağımız için hiç kullanmıyorum. 6. seviyede yine ki puanı eklendi. Gidebileceğimiz mesafe eklendi ve alt sınıf özelliklerinden beden tezahürü, zihin tezahürü ve ruh tezahürü özellikleri eklendi. Bunlar pasif özellikler. 6. seviye çıktığınızda mutlaka pasifler ekranına bakın ve bunlardan birini aktive edin. Düşmanınızın neye karşı hassasiyeti varsa o alt sınıf özelliğini tıklayın, aktif hale getirin. Aksiyonlarda beden bütünlüğü de yine güzel bir özellik. Burada bir aksiyonumuzu harcayarak ki puanlarımızı geri kazanıyoruz ve ekstra bir bonus aksiyon kazanıyoruz. Eğer fark etmediyseniz söyleyeyim, biz en yüksek hasarı bonus aksiyonlarımızla veriyoruz. O yüzden ne kadar çok bonus aksiyonu o kadar iyi. 7. seviyeye geldiğimizde daha fazla ilerlemiyoruz. Hemen çürüyükle konuşuyoruz ve tekrar sınıfımızı düzenlemeye başlıyoruz. Bu sefer ilk tercihimiz düzenbaz oluyor. Burada kabiliyet puanlarımızı da bir hemen gözden geçirelim. Kuvveti yine 8'de bırakıyoruz. Çevikliğe puanımızı basıyoruz. Dayanıklılığımızı 15 yapıyoruz. İrfanımızı 16 yapıyoruz. Zeka ve karizmayı birazcık aşağılarda bırakıyoruz. Yeteneklerde de atletizm, akrobasi, ikna ve el becerisini seçiyorum ve ilerliyorum. İkinci seviyede keşişe geri dönüş yapıyorum. İlerliyorum. Üçüncü seviye yine keşiş. Devam ediyorum. Dördüncü seviyede yine alt sınıfı açık el ekolü olarak seçiyorum. Onaylıyorum. İşlemimi onaylıyorum. Beşinci seviyede marifet olarak yine meyhane kavgacısını seçip dayanıklılığımı 16'ya çıkarıyorum. Altıncı seviyede 5. seviye keşiş alıyorum. Ekstra saldırım geliyor. 7. seviyede gene alt sınıf özelliklerimi alarak onaylıyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 8. seviyeden. Burada düzenbaza geçiş yapıyoruz ve onaylıyoruz. Bizim için en büyük sıçrama noktası 9. seviye olacak. Burada çünkü alt sınıf olarak düzenbazda hırsızı alıyoruz. Böylece ekstra bir bonus aksiyonumuz geliyor. Bu da daha fazla hasar demek. 10. seviyede düzenbaz ile devam edip marifetimizi alıyoruz. Burada kabiliyet arttırımından çevikliğimi 18, irfan değerimi 17 yapıyorum. 11. seviyede tekrar keşişe geçiş yapıyorum. Ki puanı ekleniyor. Zihin dinginliği elde ediyorum ve onaylıyorum. Son seviyemizde ise yine keşişle devam edip bir marifet daha alıyoruz. Burada da kabiliyet arttırımından irfanı 19'a çıkarıyorum. Oyun biterken dilerseniz çevikliğinizi 20'ye çıkarmak için zarif kumaşı da giyebilirsiniz. Ama açıkçası önceliğimizi yükseltmek için o kadar çok item taşıyoruz ki çevikliğime ben çok odaklanmıyorum. Gene oyunun sonunda ruhun yeniden birleşme yeleğini giyiyorum. Ek 1'de mevcut Karlak'ın üzerindekilerle, yani şu kıyafetle ilerlememiz kafi. Keşişlere giydirebileceğimiz kıyafetler inanılmaz çok değil. Dağ geçidinden geçtikten sonra Githyankilerin bulunduğu bölgeye gittiğinizde orada Esther'di galiba ismi. Bir satıcı kadın var. Onda zarif kumaş zırhı var. Bu da yine keşişin giyebileceği Nadir itemlardan bir tanesi. Karanlık altındaki madende çizmelerini kaybeden çavuşa botlarını teslim ederseniz size hediye olarak iki alternatif sunuyor. Bir tanesi sınır tanımayan Kushigo'nun zırhı. Sabırlı savunma aktifken kuşanan kişi ıskalayan herhangi bir saldırgana karşı silahsız bir saldırı yapmak için reaksiyonunu kullanabilir. Soracak olursanız bu mu bu mu? Düşünmek lazım bunu. Çünkü bir tanesi çevikliği 20'ye çıkarıyor. Ki çeviklik bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Ama bir yandan da birisi bizi ıskaladığında reaksiyon olarak ona saldırı yapabiliyoruz. Yani gene bu oynayış tarzıyla alakalı sanırım. Ben size bu videoyu hazırlarken tabii ki 12. seviyede olduğu için Karlach zırh sınıfı şu anda çeviklik ve irfandan kaynaklı olarak 18 gözüküyor. Zırh sınıfını yükseltmek isterseniz şu savunma kolçaklarını kullanabilirsiniz Act 1'de. Savunma kolçaklarını Viranköy geçidinin hemen arkasına düşen eczacının mekanında bodrum katında bulabilirsiniz. Böylece aslında minik bir zırh sınıfına katkımız olabilir. Çünkü zırh giymediğin veya kalkan tutmadığın sürece zırh sınıfı için +2 bonus kazanırsın diyor. Oyunun geneline yayılmış silahsız saldırılara ek hasar ekleyen eldivenler var. Kor ve cızırtı eldivenleri ateş hasarı ekliyor. Bu buz hasarı veriyor. Ses hasarı veren de var yanlış hatırlamıyorsam gibi gibi. Bunları da takabilirsiniz. Yine dediğim gibi zırh sınıfınıza bir bakın. Dövüşlerde ne kadar hasar aldığınıza bakın. Mevcut zırh sınıfınız sizin için yeterliyse ya da fazla fazla geliyorsa, sürekli ıskalıyorsa karşı taraf, daha fazla hasar vermek için bu tip eldivenleri takabilirsiniz. Ya da bu eldivenle de ilerleyebilirsiniz Act 1 boyunca. Viranköy'de aynı zamanda sandık içinde ivme miğferi var. Bu zaten bu miğfer bütün karakterler için bu arada kullanılabilir. Ama diğer karakterlerinize başka bir item giydirdiyseniz veya solo keşiş olarak ilerleyeceksiniz. Bunu Act 1'de direkt giyebilirsiniz. Böylece savaşın başlangıcında 3 turluğunu momentum kazanır karakteriniz. Momentum da hareket hızını 1,5 metre arttıran bir özellik. Biz keşiş olarak yakın dövüş yapacağımızdan sürekli düşmanın dibine dibine gitmemiz gerekiyor. O yüzden güzel bir item bu. Eğer dörtlü ekip olarak oynuyorsanız ve ekibinizde kara dürtüyen Dark Urge varsa ölüm izcisi pelerini kullanabilirsiniz. Ama Karlach olarak solo oynuyorsanız bu pelerin asla elinize geçmeyecek. Düşmanın yakınında olmak veya zorda kaldığımızda kaçmak için sis sıçraması çok güzel bir büyü. Bu madalyonu da Goblin kampındaki rahibenin özel odasından alabiliyorsunuz. Ben keşiş oynadığımda bunu da takıyorum karaktere. Act 1'de karanlık altında bir de bilinçli madalyon var. Madalyonun ruhuna yardım et görevi miydi bilmiyorum. Bir sandıktan çıkıyor. Bunu da ki yenilemesi için kullanabilirsiniz. Ama yani oynarken o kadar ihtiyacım olmadı ki bu madalyona. Yani takmadım bile ama bulunsun yanınızda. Belki takmak istersiniz. Act 1'de keşişin kullanabileceği, nereden <laughs> loot olarak alabileceğiniz parçalanan gece cambazı. Bu da yine bir sis sıçraması büyüsü veriyor. Solo oynamayacaksanız ve nereden aldığınız çizmeyi başka bir karaktere giydirdiyseniz soylu yürüyüş botlarını Blur'dan, Blur neyse bu ekranda gördüğünüz karakterden satın alıp bunu da keşişinize giydirebilirsiniz.
Yüzüklerden ilk karşılaşacağımız alakalı yüzük fırlatma halkası. Bunu Druid korusunda Aron'dan satın alabilirsiniz. Bu da kuşanan kişi fırlatma hasarı için 1d4 bonus kazanır diyor. Biz tabii mümkün olduğunca düşmanın dibine gitmeye çalışacağız ama uzakta kaldığımız düşmanlar olabilir ve üzerlerine bir şey atmak isteyebiliriz. Ya da bir düşmanı fırlatıp atmak isteyebiliriz. Bu durumda da bu yüzüğü kullanmak güzel olacak. Goblin kampından kemik kıran yüzüğü var. Sanırım Goblin'in adı da kemik kırandı. Ondan loot olarak çıkıyor. Act 1'de bir de Mol'ün görevini yaparsanız himaye yüzüğü var. Biz tabi zırh giyemediğimiz için ve kalkan tutamadığımız için, ki bunun bir istisnai durumu var, birazdan göstereceğim size. Mol'ün görevini yapıp himaye yüzüğünü ondan alırsak da gene zırh sınıfı için +1 bize veren bir item elde ediyoruz. Bu üç yüzükten hangisi öncelikli derseniz zırh sınıfımıza göre ben biraz bakıyorum. Zırh sınıfım beni rahat ettirmiyorsa himaye yüzüğünü takıyorum. Özellikle solo oynarken bir yerlere gidebilmek, kaçabilmek önemli olduğu için de Mol'ün yüzüğünü aldığımda fırlatma halkasını çıkartıp bu yüzüğü takıyorum. Dövüşlere girdiğinizde fark edeceksiniz biraz karakterimizin öncelik sıralaması düşük. Bunu arttırmak için de bazı itemlarla destek olacağız. Bu nedenle de yay bölümünü bana ekstra fayda sağlayacak itemlar için kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi de farkındalık yayı. Öncelik zarlarına +1 bonus veriyor bu yayı takmanız. O yüzden direkt bunu takıyorum. Zorunda kalırsam belki kullanıyorum ama genellikle kullanmıyorum. Act 1'deki diğer önemli bir item da geri dönen kargı. Şimdi bizim elimizde silah olmayacak. Çünkü biz milleti tokatlıyoruz aslında. Ama gerektiğinde uzaktan dediğim gibi birilerine bir eşya, bir şey atarak zarar vermemiz gerekebilir. Burada en iyi kullanacağımız item geri dönen kargı. Bunu direkt fırlat dediğinizde bu kargı elinize geri dönüyor. Dövüş esnasında bir item'ı takmak bir aksiyon götürüyor ama o item'ı çıkarmak herhangi bir aksiyon götürmediği için attıktan sonra size geri döndüğünde kargı elinizden çıkarıp tekrar envanterinize koyabilirsiniz ve yine tekrar atabilirsiniz. Ve yine elinize geri dönecek. Act 2'ye geçmeden önce karakterdeki itemlar bu şekilde oluyor böylece. Kısaca hemen bir tekrar göstereyim. İğme miğferi, zarif kumaş, savunma kolçakları veya ekstra hasar verecek bir eldiven, parçalanan gece cambazı, sis sıçraması madalyonu, himaye yüzüğü ve kemik kıranın yüzüğü. Son olarak da farkındalık yayı. Şimdi de Act 2'ye bakalım. Şimdi lanetli topraklara geçtik. İlk alacağımız item koruma pelerini. Böylece zırh sınıfımız +1 artacak. Somnuşika'nın da Tali'den bir de şu şapkayı alabilirsiniz. Sınır tanımayan Kushigo'nun şapkası. Silahsız bir saldırıyla hasar verdikten sonra kuşanan kişi turun sonuna kadar büyü kurtarmaları zorluk derecesine +1 bonus kazanır diyor. Ben bunu takmak yerine ivme miğferiyle ilerlemeyi tercih ediyorum. Daha hızlı hareket edebilmek için. Ama siz bilirsiniz, tercih yine dediğim gibi. Eğer Roland'ı Tieflingleri korumaya yönelik ikna ettiyseniz Druid korusunda son ışık anına gittiğinizde Matis'i göreceksiniz. Matis kaçamak ayakkabıları satıyor. Biraz pahalı ama bunu da alırsanız karakterinizi zırh sınıfını +1 arttırmış olursunuz. Act 2'de bizim için diğer önemli olan item da gözcü kalkanı. Bu kalkanı Aydoğumu kulelerindeki kurt adam olan satıcıdan alabiliyorsunuz. Bizim önceliğimiz biraz düşük kalacağı için ve bu da kalkanda öncelik atışlarında +3 bonus kazandıracağı için bunu takıyoruz. Tabii bizim kalkanlara yeterliliğimiz yok aslında. Bu ne işe yarayacak? Nasıl kullanacağız? Savaşın başına bu takılı olacak. Savaş başladığında dövüş sıralamasında ilk sıralarda olacağız. Ve sonrasında bunu çıkaracağız. Bu kadar. <laughs> Bu şekilde kullanılıyor. Kurt abimizden bir de bilek kıran miğferini alabilirsiniz. Bu da yine öncelik zarlarına +1 bonus kazandırıyor. Bir bakarsınız hangi item var yanınızda, sıralamada nasılsınız. Ona göre bence hangisi daha çok işinize yarıyorsa onu kullanabilirsiniz. Bilek kıran miğferi ile ivme miğferi arasında gidip gelebilirsiniz. Ki puanlarımız kısa dinlenmede yenilendiği için Semaver Terim iksiri gene biriktireceğimiz iksirlerden bir tanesi. Act 2'de Aydoğumu kulelerindeki kurt adam satıcıdan alabilirsiniz. Her uzun dinlenme yaptığınızda veya bir oyuncu seviye atladığında envanteri güncelleniyor bildiğiniz gibi satıcının. O yüzden solo da oynasanız, ekiple de oynasanız belki bir tane uşak tutup Withers'tan seviyesini sürekli arttırarak envanterin yenilenmesini sağlayıp yeni semaver terim iksirlerin gelmesine neden olup bütün iksirleri alabilirsiniz. Act 2'de yine riskli yüzüğü alıp saldırı zarlarında avantajlı hale gelebiliriz. Bununla ilgili de bu yüzük ne işe yarar ve burada kurtarma atışlarında verdiği dezavantajı nasıl ortadan kaldırırız konuda bir shorts videosu var. Açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. İster solo olsun ister ekiple oynayın. Vazgeçilmez yüzüklerimizden birisi serbest eylem yüzüğü. Bu yüzük özellikle solo oynuyorsanız çok önemli. Çünkü pek çok düşman karakterin felç etme büyüsü yapma özelliği var. Bundan korunmak için de bu yüzüğü takabilirsiniz. Pasiflerden zihin tezahürü ekstra hasarını verebildiğimiz için keşiş olarak rezonans taşı yine bizim için kritik bir item. Rezonans taşını da Act 2'de Illithid kolonisinde bu masanın üstüne alabiliyorsunuz. Rezonans taşını yanınızda taşırsanız yakınınızdaki düşmanlar psikik hasara karşı savunmasız olacak. Yani 5-8 psikik hasar vermek yerine 10-16 arası psikik hasar vereceksiniz. Bizim için son en önemli item da ki gözden kaçma ihtimali çok yüksek, sınır tanımayan Kushigo'nun çizmeleri. Bu çizmeleri Act 2'den Act 3'e geçerken arada Githyankilerle yaptığınız kavgada size en yakın olan Psikopos'tu galiba, isminin başında öyle bir ünvanı vardı. O düşman karakterden alıyorsunuz. O yüzden lütfen astral düzlemde aşağıya atmayın o kişiyi. Çünkü loot'unu alamazsınız. Bu çizmede kuşanan kişi silahsız vuruşlarla irfan etken değerine eşit ek hasar verir diyor. Biz de hatırlarsanız karakteri geliştirirken zaten çeviklik, dayanıklılık ve irfana bütün puanlarımızı basmıştık. Bu botlar sayesinde de ekstra hasar vermemiz mümkün olacak. Act 2'nin sonuna gelirken bu karakterim için kullanacağım item muhtemelen bu şekilde olurdu. Kalkanı taşıyorum ama bana öncelik versin diye bir dövüş başladığında bunu çıkarıyorum üzerimden. Ki zırh sınıfıma eksi bir etkisi olmasın. Act 2'nin bitiminde ise eğer Githyanki psikoposundan sınır tanımayan Kushigo'nun çizmelerini alabilirseniz ki alabilirsiniz. Niye alamayasınız? Act 2'yi bu item kombinasyonuyla bitirmek makul gözüküyor. Ama yine tercihler. Siz de farklı itemlara öncelik verebilirsiniz. Act 3'e geçtiğimizde eğer Ethel'den iğrenç saçını aldıysak yine en iyi alternatif madalyon daha fazla sağlık madalyonu. Umut Evi'nden bunu yürütebilirsiniz. Sirkteki cinle biraz didişip eğer onun sizi gönderdiği orman alanındaki sandığı açarsanız da Nirulna isimli bu tridenti alıyorsunuz. Bu trident de gene geri dönen kargı gibi atıldığında elinize geri dönecek. Sürekli elinizde durmasın elbette ama uzaktaki bir düşmana saldırmanız gerektiğinde bunu fırlatabilirsiniz keşişinizle. Burada sadece şöyle minik bir uyarı yapayım. Sadece düşmanlara değil herkese hasar veriyor. O yüzden eğer ekiple bu karakteri kullanacaksanız ekibinizden attığınız yerde karakterlerin olmaması ya da belki de göz alabilirsiniz alacağı hasarı tavsiye ederim. Öncelik zarlarımızı yüksek tutmak kritik olduğundan bal suikastçının kukuletasını takabiliriz kafamıza Act 3'te. Bunun için de cinayet jürisiyle ilgili görevi yapmamız gerekiyor. Bu görevi tamamladığınızda Sarayok'un oturduğu alandaki satıcıdan, işte bu satıcıdan bunu satın alabilirsiniz. Benim ama her zaman dikkatimi çeken ve eğer bu madalyon varsa mutlaka bir iki dövüşte denemek istediğim miğfer bu. Kuşanan kişi %50 ya da daha az sağlık puanına sahipse bir bonus aksiyon kazanır miğferi. Bunu Kezador'un sarayında lanetli bir kız çocuğu var ya, onun lanetini kaldırdıktan sonra odadaki sandıktan alabilirsiniz. Tabi bu da bir risktir. Yani farz edelim ki 100 canımız var ve %50'sini feda ettik. 50 canımız olacak. Buna karşılık 3 tane bonusumuz olacak. Hani değer mi? Onu bir değerlendirmek lazım. Bazen öyle kavgalar oluyor ki 3 kere tokatladığım zaman karşımdaki düşmanı öldüreceğimi biliyorum. Eminim bundan ve önceliğim çok yüksek ona karşı. O zaman bu miğferi deniyorum. Bu cesaret miğferinin sağladığı faydadan yararlanmak için de sağlık naklet galiba bir ilitit gücü var. Eğer kaşıntıyı yanınıza çağırıp sağlık nakletle canınızın yarısını ona da gönderirseniz daha kavga başlamadan 3. bonus aksiyonunuzu da miğferinin sayesinde elde edebilirsiniz. Genelde gördüğünüz gibi buradaki miğferler ya bizim önceliğimize artı bir değer veriyor ya artı bir bonus şansı veriyor ya da kurtarma atışına bir fayda sağlıyor. Bunları almadıysanız hiçbirini bence yine en iyi ivme miğferi. Yine bununla devam edilebilir Act 3'te de. Yerinden etme pelerini de işte bu adamdan satın aldığımız pelerin. Solo oynarken düşmanların bize attıkları saldırı zarlarında dezavantaj almaları için bu pelerini de giyebilirsiniz. Sihirli öteberilerde Act 3'te ruhun yeniden birleşme yeleği satılıyor keşiş için. Yine bunu da alabilirsiniz. Zırh sınıfımıza güzel bir katkısı da oluyor.
Aynı zamanda bir büyüye karşı kurtarma atışında başarılı olduğumuzda 1 ile 4 arası sağlık puanı kazanıyoruz. Yine burada da bizi birisi ıskaladığında o düşmana karşı silahsız bir vuruş yapmak için reaksiyonumuzu kullanabiliyoruz. Keşiş için Act 3'te en iyi zırh ya da kıyafet diyelim. Bu diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi şurada küçük bir taktiksel bir durum var. Elbette ki Raphael'in zırhı her zaman kullanılabilir yani. Ama Act 3'e geldiğimizde artık Raphael'in zırhını giymek bize zırh sınıfına sadece +1 kazandırıyor. Yani bazı tabii ki dövüşlerde bu çok önemli bir farktır eminim. Ama burada yine karar size kalmış. Ben açıkçası cehennem kasveti zırhını giymek yerine bunu giyiyorum. Zırh sınıfım bir düşsün ama reaksiyon vereyim düşmana ve saldırayım beni ıskaladığında. Bir diğer taktiksel giymeyi düşünebileceğiniz, eğer solo oynamıyorsanız bal müridi zırhı. Neden diyecek olursanız biraz alakasız gözükebilir ama dörtlü ekiple gittiğim zaman ekipteki diğer 3 kişiye delme hasarı veren silahlar verdiğimde ya da örneğin birisi okçu olduğunda ve keşişe bu kıyafeti giydirdiğimde keşiş düşmanın dibine gittiği için zaten etrafındaki düşmanları cinayet aurasının içine alıyor ve uzakta kalan diğer 3 karakterim de artık ok mu atarlar, ellerindeki delme hasarı veren başka itemlarımı fırlatırlar bilemiyorum. Burada hani bir faydası olabilir gibi bazı runlarda denemişliğim var. Pişman mıyım? Asla. Ama yine de bunun yerine ruhun yeniden birleşme yeleğini giymeyi tercih ediyorum. Act 3'te iki tane eldiven var bizim giyebileceğimiz. Bir tanesi cehennem kasveti eldivenleri. Burada diyor ki silahsız saldırıların ilave bir altı çürüme hasarı verir. Bu eldiveni Umut evinde Harlip'i öldürürseniz ondan loot olarak alabiliyorsunuz. Umut evine girdiğimde zaten keşiş varsa onu öldürüp direkt bu eldiveni alıyorum. Bir takıyorum. Sonra Umut'u tabii oradan kurtarmak lazım. Umut'u kurtarırsanız Umut size ruh yakalayan eldivenler veriyor. Bu inanılmaz bir eldiven çünkü silah saldırıların ek bir 1 ile 10 arası güç hasarı etkisi yaratır diyor. Dayanıklılığı 2 arttırıyor ve saldırı zarlarıyla kurtarma atışlarında da ve ruh yakalama özelliğiyle de başka avantajlar sağlıyor. Zaten Rafo ile bir helalleştikten sonra bunu giyiyorum. Act 3'ün ilk haritasında bu ekranda gördüğünüz satıcı var. Daha ilk Rivington bölümünde. Onda cehennem süvarileri uzun yayı var. Bu da bize +3 veriyor öncelik atışlarında. Act 3'e geldiğimde bunu keşişe veriyorum. Bir de kemik dikeni çizmeleri var. Bu da sahilde Taş Lord'unun elemanlarıyla Dokuz Parmağın elemanlarının kavgasının olduğu yerde mağaranın içinde var sandıkta. Ama yani Act 3'e geldiysem zaten sağdaki sınır tanımayan Kushigo'nun çizmeleri varsa bunu hiç giydirmiyorum bile. Ama oldu da keşişi, <laughs> Githyanki keşişini astral boşluğa attınız ve loot'unu alamadınız. Şeref modunda oynuyorsunuz ve geri dönüşüyor. O zaman kemik dikeni çizmelerini de keşişe giydirebilirsiniz. Oyunun finaline doğru gelirken de Itemlarım bu şekilde şekilleniyor. Bulut devi iksirini artık içmeye başlıyoruz tabii ki Act 3'te. Çok rahat bir şekilde bulmamız lazım. Kalkanımızı yine takıyoruz. Dövüşün ilk turunda bize sıra geldiğinde direkt çıkarıyoruz. Öncelik kazanmak için takıyoruz bu kalkanı. Yine öncelik için cehennem süvarileri uzun yayını takıyoruz. Kapşonumuz da Kukuleta'da gene artı 2 veriyor öncelik zarlarına. Serbest eylem yüzüğümüz, himaye yüzüğümüz ve Umut Evi'nden aldığımız daha fazla sağlık madalyonuyla artık oyunu ruh sikkesi de tüketmiş halimizle bitirebiliriz. Hatta daha fazla sağlık madalyonu yerine bunu da taksak daha da iyi olur gibi, böylece irfanımız da 20'ye çıkar eğer Etel'in saçını yemediysek. Etel'in saçını yediysek de daha fazla sağlık madalyonu. Ve mevcutta geldiğimiz son durumda da artık hasarımızın 62 ile 108 arasında olduğunu görüyorsunuz. Yanımda karakterin şu anda rezonans taşı yok ki zaten rezonans taşının etkisini görmek için yakınlarda bir düşman olup ona hasar vermemiz gerekiyor. Ama buradaki psişik hasarın da double'lanacağını da hesaba katarak buradaki toplam hasarı da öngörebilirsiniz kolaylıkla. Karakteri anlatırken yine milyonlarca şey unuttum bence ama elimden geldiğince bilgileri toparlamaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Çoğunlukla Baldur's Gate oynuyorum canlı yayınlarda. Orayı da beklerim size. Videoyu da beğendiyseniz bir like atarsanız en azından bu videoların devamının gelmesi için de bana bir motivasyon vermiş olur. Başka ipucu videoları için de abone olursanız takipte kalabilirsiniz. İyi oyunlar şimdiden, sevgiler.